Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
İle ilgili neler söyleyeceksiniz? Kurban fiyatları nedir? Size ulaşan bilgiler var mı? Özellikle bu Suriye'deki olaylarla ilgili e, hayvan satışlarında bir sıkıntı falan var mı? Size gelen bilgiler nelerdir?
Suriye'den, Suriye'den eskiden hayvan geliyordu. Şimdi sınır kapandığından dolayı hayvan gelmiyor. Biz geçen bundan on gün önce Ankara'ya gittim. Federasyon Başkanı'yla beraber Et Balık Genel Müdürü'yle görüştük. Yani inşallah herhangi bir sakınca olmayacak. Yani hayvan çoğalır. Kurban bayramına kadar mal gelir. Şu anda biraz sıkıntı var ama kurbanda hemen hemen eski duruma döner. Şu anda bir kurbanlık nereden baksan altı yüz yedi yüz T L'dir.
Fiyat
Büyük başta ben söylediğim altı yüz yedi yüz T L küçük başta. Büyük başta beş altı yedi arasıdır.
niye?
Bin. Evet.
Peki beklentiniz var mı bugün? Yani yetkililerden beklentiniz?
Yetkililerden beklentimiz şu, konuştuğumuz Et Balık Genel Müdürü'nden konuştuk. Adamlar şunu söyledi. Dedi ki biz gereken yapacağız. İnşallah pahalılık olmaz. Sorun yok.
Sınırdan geçen kaçak koyunların bir zararı olur mu bu yıl?
Yok, gelmez, gelmiyor. Şu anda öyle bir şey yok. Sınır kapandı. Kapandıktan sonra şimdi bir tane yine gelmiyor. Daha evvel geliyordu ama şimdi gelmiyor.